Köpeğe vurursam bakın köpeğim artık saldırışa geçecek. Tabii şu an neden saldırışa geçmedi? Çünkü zaten şu anda oyuncu modum yaratıcı. Yani köpeğin ilk önce bana gelip de canımı azaltması lazım ki köpeğim bunu görüp hemen saldırışa geçsin. Şu anda izliyoruz dostlar, bakın ne kadar güçlü olduğunu görebiliyorsunuz. Yani şu an güçlü olduğunu söyledim de nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni bir moda daha karşınızdayım. Fakat tabii ki de videomuza geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımlı videomu seviyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Ayrıca bana daha fazla destekler olmak isterseniz bu kanala katılarak daha birçok ayrıcalıktan ve özellikten yararlanabilirsiniz. Bildiğiniz gibi sizlerin destekleri doğrultusunda kanalımda birçok mod videosu çekmekteyim. Umarım çekmiş olduğum modları beğeniyorsunuzdur. Bugünkü modumuz ise köpek modu. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında bundan bahsedeceğiz. O zaman gelin şimdi videoya geçelim ve tabii ki de moddan bahsedelim. Evet efendim, başlıktan da gördüğünüz gibi bugünkü konumuzun köpek modu olduğunu söylemiştik. Artık bu mod sayesinde oyununuzda birçok köpek türüne sahip olabileceksiniz. Ha diyeceksiniz ki Minecraft'ta zaten kullanabileceğimiz kurtumuz var. Ama kurtumuz tamam bizi koruyor ve yanımızda sadık bir şekilde kalabiliyor. Ama modun sunmuş olduğu bu köpek türleriyle birlikte hem kendinizi saldırılardan koruyabilir hem de daha birçok tatlış köpek türlerine sahip olabilirsiniz. Ayrıca modun sunmuş olduğu küçük detaylar da bulunmakta. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında bundan bahsedeceğiz. O zaman gelin şimdi ise bu modu Minecraft'ta kurmaya geçelim ve daha sonrasında modu inceleyelim. Fakat tabii ki de modu Minecraft'ta kurmadan önce eğer ki kurulumda sorun yaşarsanız açıklamalara bırakacağım linkten kurulumda detaylı bir şekilde anlattığım videoya girebilir ve detaylı bilgi edinebilirsiniz. O zaman gelin şimdi videomuza Minecraft kurulum aşamasıyla devam edelim. Burada ise köpek modunu kurmak oldukça basit olacaktır. İsterseniz bu modu oyunda yeni yaşayıp kurabilir, isterseniz de daha önce açmış olduğunuz bir dünyaya kurarak oynayabilirsiniz. Tamamen şimdi size kalmış. Ben burada size bu modu göstermek için oyunumda daha öncesinden bir dünya açmıştım ve bu dünyayı düzenleyerek göstereceğim. Sonraki aşamada dünya adınızı ve versiyon modunuzu yine istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz, tamamen size kalmış. Bizim için burada en ama önemli olan kısım her zaman olduğu gibi denemeler sekmesi olacaktır. Ve bu modun çalışması için ise burada bulunan tatil oluşturucu özelliklerini, özel bir oluşturma ve son olarak da diğer modifikasyon bildirimleri seçeneklerini açmanız yeterli olacaktır. Sonraki kurulum aşaması için ise eklentiler sekmesinde bulunan kaynak paketleriyle ve davran paketiyle işimiz olacak. İlk öncelikle buradan kaynak paketlerine giriyoruz. Tabii ki sizler açıklama kısmındaki vermiş olduğum linkten bu modu indirdiğinizde paketlerin menüsünde en üstte yer alacaktır. Daha sonrasında burada bulunan Docs paketini etkinleştirmeniz yeterli. Sonraki aşamada yine aynı işlemi davranışında yapmaktasınız. Buradan da yine paketlerimi seçip paketi bulup etkinleştirmeniz yeterli olacaktır efendim. Evet efendim, kurulumumuz bu şekildeydi. Şimdi ise gelin dünyaya geçelim ve tabii ki de videonun başında bahsettiğimiz köpek türlerini inceleyelim. Evet efendim, şu anda dünyamıza geçtik. Fakat şunu söylemem gerekiyor ki şu anda apartmanda bir çalışma olduğu için bazen sesler gelebilir. Kusuruma bakmayın. Şimdi ise modu inceleyelim. Bakın şu anda modun bizlere sunmuş olduğu köpek türlerini ve daha birçok sunmuş olduğu ekstra eşyaları görebilmektesiniz. Yapımda da gözünüze çarpmış olduğu gibi burada modun sunmuş olduğu bizlere ekstra bir yapım da bulunmakta. Bunlardan zaten bahsedeceğiz. Fakat tabii ki bahsetmeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten modun bizlere sunmuş olduğu köpek sayısı 30'dan fazla diyebiliriz. Ki bu 30'dan fazla köpek sayısı ile birlikte artık oyunumuzda daha fazla köpek türüne sahip olabilir. Onları evcilleştirerek kendimize ait yapabiliriz. Evet, ne dedim? Evcilleştirmek dedim. Çünkü moddaki tüm köpek türleri hem evcilleştirebilir hem dünyalarınızda bulunabilir. Yani siz nasıl dünyanızda dolaşırken bir kurtla karşılaşıyorsanız modun sunmuş olduğu köpek türleriyle de karşılaşma oranınız yüksek. Tabii ki de köpekleri isterseniz ya hayatta kalma modunda bulun ya da yaratıcı moddan alın. Tamamen size kalmış. Bakın burada modun bizlere sunmuş olduğu tüm köpek türleri de yaratıcıda bulunmakta. Peki gel gelelim bu köpekleri incelemeye. İncelemeye geçtiğimizde şu anda modun bizlere sunmuş olduğu 20'den fazla köpek türünün olduğunu söylemiştik. Bunlardan hemen bir tanesine baktığımızda şöyle yerleştirdiğimizde bakın köpek türlerimizin sadece büyük hallerinden de ziyade küçük halleri de bulunmakta. Yani kurtların nasıl biz küçük hallerine denk geliyorsak, yani spawn ettikçe küçük büyük hallerine denk geliyorsak bunda da aynı mantık. Gerçekten de küçük köpekler de büyük köpekler gibi de evcilleştirebiliyorlar ki bence çok tatlı olduğunu da söylemem gerekiyor. Beni benden aldı diyebilirim. Her neyse buna fazla takılmayalım ve farklı köpeklerle devam edelim. Burada ise farklı bir köpek hemen spawn edelim. Bunun ismi sanırım Dogo olarak geçmekte. Ve bakın Dogo'yu koyduğumda kafasında Noel şapkası olduğunu görebiliyorsunuz. Çünkü yakın zamanda moda Noel güncellemesi geldi ve köpeklerimize bu şekilde tatlış tatlış Noel şapkaları eklendi. Peki bu köpekleri yerleştirebiliyoruz ve etrafımızda bulabiliyoruz. Bunlardan bahsetmiştik. Peki biz bunları nasıl kendimize ait edebileceğiz? Yani nasıl evcilleştirebileceğiz? İşte evcilleştirme yolları da bulunmakta modumuzda. Bunun için tek yapmamız gereken normal bir kurt evcilleştirilmiş gibi kemik kullanmak olacaktır. Bakın kemik de üzerine geldiğimde evcilleştir butonunu görebiliyorsunuz. Buna birkaç kere bastığımda şu anda bakın köpeğim bana ait hale geldi. Yani artık köpeğime istersem otur diyebilir veya kalk diyebilirim. Fakat bunlardan ziyade otur kalk komutlarını zaten kullanabiliyoruz. Ama uzaklaştığımızda tabii ki normal kurtlar gibi de ekstra bizi takip edebilecekler. Ki bundan da ziyade en büyük özelliği bizi farklı saldırılardan artık koruyacak. Yani vahşi köpekleri sizler evcilleştirirseniz artık sizi saldırmayacak ve etraftaki size saldıran zombilerden, örümceklerden hepsinden koruyacaktır. Ki bunlar normal köpek gibi de düşünmeyin çünkü normal köpekler çok az bir güce sahipken bunlar gerçekten ya vahşi ya da çok saldırgan güçlere sahip olabiliyorlar. O yüzden fazla da yakınlaşmayın. En azından evcilleştirmeden yakınlaşmanızı önermem. Çünkü gerçekten çok güçlü olduklarını söyleyebiliriz dostlar. Burada Minecraft'taki normal kurtlar bile bize fazla bir hasar verirken bunu hiç düşünemiyorum bile. Tabii ki dediğimiz gibi yine otur ve ayakta dur komutlarını verebiliyoruz dostlar. İstersek köpeğimizin olduğu yerde kalmasını istersek otur, olmadığı yerde yani bizi takip etmesini istersek de ayakta dur diyebiliriz. Tabii ki de demiştik bize herhangi bir canlı saldırdığında bu da saldırışa geçmekte. Yani ben mesela şu anda farklı bir köpeğe vurursam bakın köpeğim artık saldırışa geçecek. Tabii şu an neden saldırışa geçmedi? Çünkü zaten şu anda oyuncu modum yaratıcı. Yani köpeğin ilk önce bana gelip de canımı azaltması lazım ki köpeğim bunu görüp hemen saldırışa geçsin. Bir dakika ha. Yaratıcı moda geçeyim dedim ama bakın şu anda bile saldırışa geçti şu anda. Birbirlerine saldırıyorlar. Şu anda izliyoruz dostlar, bakın ne kadar güçlü olduğunu görebiliyorsunuz. Yani şu an Güçlü olduğunu söyledim de bakın nereden baksanız ikisi saldırırken birbirlerini öldüler. Yani ne kadar güçlü olduğunu buradan bile anlayabiliriz. Peki çapulcuyu deneyelim. Biliyorsunuz Minecraft'ta çapulcu var ve neredeyse en güçlü canlı olarak bilinmekte. Bakalım köpeğimiz bununla saldırabilecek mi? Biraz absürt oldu biliyorum ama yine de deneyeceğim. Tekrar bu sefer farklı bir cins köpek yerleştirdim ve tekrardan kemiğimle bunu evcilleştirdim. Şimdi buradan hemen bir çapulcumuzu alalım. Evet, şimdi çapulcumu da yazdım. Çapulcuyu şu anda spawn etmekteyiz. Bakalım bu çapulcuya ne yapabilecek bu köpeğimiz? Beraber göreceğiz. Çapulcumuzu koyduk. Bildiğiniz gibi çapulcu nereden baksanız 30 elmas kılıç darbesiyle bizi öldürebiliyoruz. Ki zaten hayatta kalmadığında öldürmemiz gerçekten ama gerçekten imkansız. Çünkü demir golemden bile daha çok saldırı gücüne sahipler dostlar. Peki şimdi gel gelelim bunları saldırışa geçirmeye. Ne yapıyorduk? Tek yapmamız gereken bize saldıran bir canlıyı vurmak. Bakın şu anda vurdum. Tabii ki de köpeğim bunu gördü ve bakın saldırışa geçti. Yani çapulcuya bile saldırabiliyor ki ama zaten çapulcu çok güçlü olduğu için büyük ihtimalle yenecektir. Bakın ne kadar güçlü olduğunu da buradan anlayabiliriz ki zaten benim denediğim absürt bir şeydi ama bunu da göstermiş oldum. Tabii ki bunlardan ziyade normal zombi gibi canlıları rahatlıkla öldürecektir. Sadece ben burada absürt bir canlı denediğim için birazcık fazla kaçtı diyebilirim. Şimdi burada bir yapım görmüşsünüz değil mi? Peki bu yapım ne diye merak ettiniz. Şimdi ise gel gelelim bundan bahsetmeye. Bu dostlar sizin köpeğinizin başka birilerine saldırmasını engelliyor. Yani ağızlık da diyebiliriz. Saldırgan köpekler bildiğiniz gibi herhangi bir insanlara durup dururken saldırabilirler. İşte modumuz bunu da düşünmüş. Bakın hemen burada modun bize sunmuş olduğu ağız kapağı bulunmakta. Ağız kapağı sayesinde artık köpeğimizi sokakta dolaştırırken veya herhangi bir yerde dolaştırırken insanlara saldırmasını önleyebiliriz. Bunun yapımı için ise bize mavi açık yün ve etrafına da ip koymamız yeterli olacaktır. Tabii ki yapmış olduğumuz ağız kapağıyla birlikte farklı köpeklere artık bunu takabilir ve insanlara saldırmasını engelleyebiliriz. Evet, benim kısaca modumda bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Peki sizler beğendiniz mi veya beğenmediniz neler oldu? Bunları da bana deneyimleyerek yazabilirsiniz. O zaman bu videonun da yavaştan sonuna gelelim. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları videonu seviyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yanındaki bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Ayrıca bana daha fazla destekte bulunmak isterseniz bu kanala katılarak daha birçok arayacaktan ve daha birçok özellikten yararlanma şansına sahip olabilirsiniz. Bu video bitmiş olsa bile şu anda sağ taraftan çıkan karttan da kanalımda 100'den fazla çıkmış olduğum birçok farklı mod videosuna gidebilir ve tek bir oynatma listesinde de izleyebilirsiniz. O zaman diğer mod videoda da görüşmek üzere. İyi tatiller dilerim.